Merhaba arkadaşlar. Ben bu seferki videomda sizin isteğiniz üzerine ojelerimi göstereceğim. Hemen başlıyorum. Hiç beklemek istemiyorum. İlk olarak bu oje. Flormar'a ait bir oje ve rengi çok tatlı. Tavsiye ediyorum. Ondan sonra bu geliyor. Markası yazmıyor. Bu geliyor. Golden Rose'dan tatlı bir rengi var yine. Ondan sonra bu geliyor. Bu da Golden Rose'dan. Bu geliyor. Siyah bir renk ve şu an tırnağımda da görmüş olduğunuz renk bu. Bu da Golden Rose'a ait. Ondan sonra bu geliyor. Bu Klasik Glamour diye bir şey. Bilmiyorum. Ondan sonra bu geliyor. Bu da Nati'nin parlak bir ojesi ama çok tatlı bir rengi var. Bu da neon rengi. Yazmıyor marka. Bu da neon rengi işte. Buna gelince bu ne? Orkide Gold Star diye bir şey. Simli bir mavi ve benim en sevdiğim ojelerimden birisidir bu yani. Tavsiye de ediyorum hepinize. Ondan sonra bu geliyor. Bu da neon mavisi tabii ki. Benim ojelerim bu kadar. Sizinkileri de bir görelim yani.